Ben hayallerimdeki işe kavuşuyorum. Kendimi bu işe mükemmel bir şekilde uyum sağlamış, başarılı ve mutlu bir şekilde çalışırken görüyorum. Yeteneklerim ve becerilerim bu iş için ideal. Her geçen gün daha da gelişiyor ve bu alanda uzmanlaşıyorum. Kendime ve yeteneklerime güveniyorum. Hayallerimdeki işi elde etmek için gereken her şeye sahibim. Pozitif bir bakış açısına sahibim ve başarıya odaklanıyorum. Engelleri kolaylıkla aşıyor ve her zorluğun üstesinden geliyorum. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru insanlarla buluşuyorum. Hayallerimdeki işe giden yolum açılıyor ve her adım beni hedefe yaklaştırıyor. Evren, hayallerimi gerçekleştirmek için bana destek oluyor. Her şey benim iyiliğim için mükemmel bir şekilde işliyor. Hayallerimdeki işe kavuştuğum için minnettarım. Şu anda bile bu mutluluğu ve başarıyı hissediyorum. Böyle oldu, böyle oluyor, böyle de olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bu olumlamayla hayalinizi en kısa sürede gerçekleştirirsiniz. Bizi desteklemek için beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.